Olmasaydı alimler diyorlar ki insanlar birbirlerini orman kanunu gibi yerdiler, içerdiler. Ama Allah'ın dini, kuralları ne yapmış? Her çeşit hakkını vermiştir. Alışverişte, evlenmekte bütün İslam'ın şeriatı yer üzerinde neyden hakim olmuş, yayılmış? Bugün de biz Türkiye'de olsun, bütün İslam aleminde olsun nasıl İslam şeriatine göre amel ediyoruz? Yönetim başımızda 100 senedir yoktur. Nasıl amel ediyoruz? He? Davetçiler bize tebliğ etmiştir. Davetçiler olmasaydı ne olurdu? Baş hükmü bitirdikleri gibi şeriatı da bitirirdiler. Ama elhamdülillah davetçiler her zaman var. Bize bugüne kadar aktarıp bak biz de burada oturup dinimizi yaşıyoruz. Evet alimler diyorlar davetçiler olmasaydı insanların ahlakı bozulurdu, ihtilaf girerdi, nefret girerdi, buğuz girerdi ve hala da bu var. Müslümanların arasında da var. Neden? Baş düşman bizi bırakmaz. Kim bizi baş düşmanın hakkıyla bizi onu tanıttırır? Davetçiler. Allahu Teala bize şeytanın, baş düşmanımızın bütün planlarını öğretmiş mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiş mi? Vermiş mi? İyidir, biz bunları nereden biliriz? Davetçiler tebliğ ediyorlar, bize anlatıyorlar. Biz de düşmanımızı tanıyoruz, oyuna düşmüyoruz. İşte davet arkadaşlar bu kadar önemlidir.